Güzel dilimizin, derin kültürümüzün ve edebiyatımızın efsanevi ismi Dede Korkut'umuzun diyarı, Evliya Çelebi'nin övdüğü güzel Bayburt ve güzel Bayburt'un yiğit insanları. Gelecek gönüllüleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hizmetin ve başarının sırrı vefa, emek, saygı içinde milletle beraber yürümektir.
Bayburt bizim için Karadeniz'in, Anadolu'nun ve Kafkasya'nın kesişim noktasında milli tarihimizin omurga şehridir ve siyasetimizin her zaman yükselen yıldızıdır. Ne zaman Bayburt'a gittiysem muhabbet gördüm. Ne zaman bir Bayburtlu gördüysem yiğitlik gördüm. Bayburt'a hep bu perspektifle baktık, muhabbetle baktık. Vatan bilinciyle, toprak bilinciyle, Anadolu sevinciyle ve muhabbetiyle baktık.
Siyasetin ayrıştırıcı üslubundan uzak, hoşgörülü ve rasyonel yöntemlerin uygulanabildiği bir Bayburt için.
İl Başkanımız Nazir Bey Başkanlığında teşkilatlanmada kat ettiğimiz mesafeyi görmekten, duymaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. İl Başkanımız Nazir Bey'e, yönetim kurulu üyelerine, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımıza, ilçe teşkilatlarımıza ve her bir Bayburtlu'ya selam ediyorum. Minnetlerimi ifade ediyorum. Ve diyorum ki, Bayburt geleceğindir, gelecek Bayburt'undur.
Dünyada ve Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Genç, dinamik, itaate kapalı, bilime açık.
Analiz eden, analitik düşünen.
Umutları yeşerten vizyoner bir gelecek.
Ülkemizin huzuru, refahı ve mutluluğu için.
seksen üç milyonun dayanışması ve barışı için.
Bağımsız bir yargı ve hukukun üstünlüğü için.
Siyasi davranış ilkeleri olan ahlaki tutarlılık ve şeffaflık için.
Kibre karşı tevazuyu, israfa karşı tasarrufu.
Şahsi çıkarlara karşı kamu çıkarlarını sağlamak için.
Otoriteyi arttıran değil,
Ortak aklı önemseyen.
Devletin ve milletin çıkarlarını gözeten.
Demokratik bir yöntem için.
Algı ile değil, sevgiyle.
Temel hak ve özgürlükten yana.
Farklılıklarımıza rağmen barış içerisinde bir arada yaşama öğretisi olan.
Adalet ve eşit haklar için.
Ve insan onuru için.
Kendini güncelleyen yeni bir Türkiye için.
Geleceğin Türkiye'si için.
Geleceğin Bayburt'u için.
Hepinizi Gelecek Partisi'ne davet ediyorum.
Kapımız hemşehrilerimize ardına kadar açık.